Cenk olunca gelecekmişsin. <laughs> Bize söylemesi kolay ama onu kandıramazsın. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ. Allah'ı ve müminleri kandırıyorlar. Kandırmaya çalışıyorlar. Sadece kendilerini kandırıyorlar. Ya onlardan biriyiz, hepimiz biliyoruz şu anda. Ya onlardan biriyiz ya da hayır, böyle bir sınavla karşı karşıya geldiğinde evladını poşet içerisinde parçalarını toplayan baba gibi herhalde Allah'a hamdolsun, şikayetim yoktur. Beni de evlatlarıma yakın zamanda onun uğrunda canımla kavuştursun diyen kimseye öykünenler var aramızda. Ama onlar buradan yapabilecek, onların alameti ne derseniz, onların alameti bir defa dualarında bu mesele var. Hem kendileri açısından bunu dert edinmişler. Ya Rabbi bizim başımıza getirsen bize de sebat nasip eyle diye dua ediyorlar şimdiden. Hem de buradan yapabileceklerini yapıyorlar. Ekonomik olarak yapıyorlar. Desteklerini sunuyorlar. Gösteri varsa gösteriye çıkıyorlar. Paylaşım varsa paylaşımı yapıyorlar. Ve en önemlisi etrafındaki insanlara anlatıyorlar. Var güçleriyle.